Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün kupa kazanacağız arkadaşlar. bin iki yüz elli kupayı almaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle karakterimizi seçiyoruz ve ma- maç yapıyoruz arkadaşlar. Maçımı güzel oynamam lazım arkadaşlar ve uygun e, görevler yapacağım. E, bir de uygun oynamam lazım, böyle güzel oynamam lazım. Oynamazsam e, eksi yiyebilirim ve çok fazla E, kupa kaybedebilirim arkadaşlar. O zaman savaşçılarımdan giriyorum ve savaşçılarımdan Grom'u alıyorum arkadaşlar. Elmas kapmaca e, etkinliği değil de başka bir etkinlikte oynayacağım arkadaşlar. Şurada yeni etkinlikleri bir açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açmış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar ödül avında oynuyoruz. Daha sonra da E, savaş topunda oynayacağız arkadaşlar ve maça başladım. Şu an açılıyor arkadaşlar ve maçımız başlıyor. yüzde yetmiş sekiz şu an arkadaşlar. yüzde yüz oldu. Maçımız başladı. Evet arkadaşlar, ben şurada saklanacağım. Ee, buradan birilerini gördüğüm zaman arkadaşlar şöyle ateş edeceğim arkadaşlar. Şurada J S var. Arkadaşlar kastığı için özür dilerim. Jesse ultisini açtı ve onu kaybettim. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Şurada Daryl var. Daryl gitsin, çok sorun yapıyor. Jesse de gitsin, onlar da sorun yapıyor. Şuradan attım ultimi. Kimseye yaramadı. Tamam, Jesse ölecek, çok az kaldı ama öldür öldürülmedi. Tamam, ben şuraya saklanmaya gidiyorum. Öleceğim, hayır. Öldüm arkadaşlar. Bu maçı kazanmamız lazım. İki farkla kaybediyoruz. Hayır, öleceğim. Yardım etseler de arkadaşlar bana yardım etmiyorlar ki ya. on sekiz oldular. Arkadaşlar çok kasıyor tabletim. Kasmasaydı normalde ben bayağı bir oynuyorum. Yani kazanırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasıyor. Ben şurada saklanayım arkadaşlar. Şurada gireyim. Şuradan ateş edeyim arkadaşlar. En iyisi böyle. Evet, son on beş saniye yeniliyoruz. Yenildik bence arkadaşlar ya. Evet, yenildik. Bu takım birazcık zordu. Yenerdik ama maalesef yenemedik. Ve maç bitti arkadaşlar.
Kaybettik arkadaşlar ve eksi iki aldık. Ve görevimiz varmış. Ödül avında on beş düş-, düşman yok et demiş. Biz bir düşman yok etmişiz. Şimdi arkadaşlar benimle oynamak isteyenler arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler takım kodum şurada arkadaşlar. Takım kodum X W M dört W elli dokuz arkadaşlar. E, açıklama linkini e, göstereceğim arkadaşlar. Açıklama linkini koyacağım. Şimdi arkadaşlar buradan savaş topuna girelim. Savaş topunu oynayalım arkadaşlar. Savaş topunu seçtik. Top sürme gelmiş. Yeni görevlerimiz gelmiş. Bir bakalım arkadaşlar. Umarım kolay görevler gelmiştir. Zor görevler çok zor. Yani güzel gelmiş. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar e, maça girdim. Bu maçtan sonra koltuğu seçeceğim arkadaşlar. Çünkü koltuğu sekiz savaş kazanırsak beş yüz jeton veriyor. Ve maç başladı. Ben şu yanda oynayacağım arkadaşlar. Sol kanatta oynayacağım. Hayır, gol atıyorlar. Attılar mı ki ya? Atamadılar. Göstereyim sizlere. Edgar aldı topu, top bende. Top Umut. Top bende. Tamam. Ya. Tamam, Nita'yı gebertiyorum. Hemen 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 koş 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 koş. Vur. Evet arkadaşlar, birinci golümüzü attık. Kral Umut golü attı. bir sıfır biz yeniyoruz. Evet. Evet arkadaşlar biz kazandık. Boho. Bopo gol attı arkadaşlar. Değişik isimler. Artı sekiz kupamızı aldık. Ve eksi iki kupayı kurtardık. Ondan e, artı altı daha çok kupa aldık. Evet, bin yüz kırk üç kupayız arkadaşlar. Ve maça başlayalım. Arkadaşlar bundan sonra Byron'ı almayacaktım ama unutmuşum. Hemen oynaya bastım çünkü bayağı bir e, kupa kasmam lazım. Çünkü çok düşük kupayım. Nereden baksan dünya sıralamasında e, en son en sondayım.
Gol attık arkadaşlar. Pedro Pro gol attı. Arkadaşlar bazı değişik isimler var. Adlarını oku okumuyorum. E, okuyamıyorum. Ama ben e, karakterleri hangisi ise öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Bull gol attı. Şöyle yıldız oyuncu oldu. Artı sekiz kupamızı aldık. kırk jeton aldık. Evet arkadaşlar, koltuğumuzu seçelim buradan. Yükseltmiyorum arkadaşlar çünkü e, yedi seviye yapmak istemiyorum. yedi on seviye. E, yedi seviye yaptığım zaman aksesuarları e, alabiliyorum ama aksesuar almayacağım arkadaşlar. Sonra karakter çıkıyor, aksesuar çıkıyor bayağı bir. Karakter çıkmıyor yani. Evet, ben El Primo'yu öldürdüm. Top bende. Brock bana gol attı ama atamadı. Ay gol attı demişim arkadaşlar. Ay hayır. Ya öldüm. El Primo topu aldı, ilerliyor. Kalenin önündeyim. Koruyorum. Tamam. Topu ben aldım. Kaleye doğru ilerliyorum. Hayır. Ölüyordum ama ölemedim. El Primo geldi. Tamam. Kalenin önünde açtım arkadaşlar. Ve gol attık mı atamadık. El Primo topu aldı, kaleye doğru ilerliyor arkadaşlar. Bence gol yiyemedik. Yedik bence. Ay yiyemedik arkadaşlar. O sahneyi gördünüz mü? Çizgide kaldı top. Top El Primo'da. Ultimi attım ama atarken İkra beni öldürdü. Kalenin önündeyim. Kaleyi koruyorum. Evet. El Primo'yu öldürdük. Dragon topu aldı. Ultisini atıyordu ama atmadı ve topu bana verdi. Ve ben bir attım ama atamadım. Topu Barley aldı. Barley ilerliyor ve gol atıyordu ama Brock aldı topu. Top Dragon'da, Brock ilerliyor. Dragon attı ve gol. bir sıfır biz yeniyoruz. Kırmızılar sıfır, maviler bir. Ve top bende, ultimi attım. Topu Brock aldı.
Ve Brock öldü. Son on iki saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört ve bir bir arkadaşlar, uzatmalara geçtik. Ben öldüm arkadaşlar. Barley top aldı. Aldı, evet. Rosa'ya verdi. Dragon. Dragon ilerliyor ve gol. Dragon gol attı. iki bir biz yendik arkadaşlar. Kırmızılar bir, maviler iki. Ve maç bitti. otuz jeton aldım arkadaşlar. Ve bin yüz elli dokuz kupayız arkadaşlar. bin iki yüz elli kupa olmamıza çok az kaldı. Arkadaşlar e, benim e, göstereyim sizlere de. Bir saniye. Şuradan gelebilirse ama gelemiyor. Benim şu arkadaşlar bin iki yüzün e, üstünde olması lazım. Ona bayağı bir çok var azıcık. Arkadaşlar kupamız iki bin olana kadar video çekmeye devam edeceğim Brawl Stars'tan. bin iki yüz kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. bin iki yüz elli e, yapamam. Çünkü bayağı durmadan yeniliyor, yeniliyoruz. Yapabilirsem ancak bin iki yüz kupa olacağım. Ve maç başladı. Sol kanattayım. Her zamanki gibi. Şimdi sağ kanattayım. İlerliyorum. Ve Kral Umut gol attı. Maviler bir, kırmızılar sıfır, biz öndeyiz. Sol kanattayım. Ve öldürdü mü? Öldüremedim. Bozkurdu diyen şeyi. Hayır arkadaşlar. Ben öldürdüm arkadaşlar onu. Yok, ben öldürememişim. Abdullah diye birisi öldürdü. Arkadaşlar öldüm ya. Evet, top Abdullah diye bir kişi de ya, ismini yanlış yazmış. Barley öldü. Umut top aldı. Umut da öldü. Bekleme süresi üç, iki, bir, sıfır. Ben doğdum arkadaşlar. Doğdum, doğdum, doğdum. Ve vurdum. Öldürdüm onu. Gol atamadı.
Öldüm arkadaşlar. Evet. Top Poco'daydı ama Abdullah diye bir kişi aldı. Oh, Nita iyi ki maçta o olmasaydı gol yiyorduk arkadaşlar. Daha bozkurdu çok yanlış bir hareket yaptı. Ultisini e, ilerliyordu. Ultisini geri çekti. Ve geriye kaldı. Yoksa topu kurtardı ama yine de kurtardılar. Evet. Öldürdüm ben. Daha bozkurdu. Ve ben de öldüm. Mete top. Top Mete'de. Mete de öldü. Abdullah doğdu. Abdullah öldürmeye çalışıyor onları ve gol yiyorduk ama yiyemedik ve maç bitti. bir sıfır biz yendik. Evet. sekiz savaş kazan Colt ile görevimizde iki savaş kazandık. Geriye kaldı altı maç. altı maçı da kazanmak lazım. Ve bin yüz altmış yedi kupa olduk arkadaşlar. Ben tek hesaplaşmada oynayacağım. Tek hesaplaşmada birinci olmam lazım. Her zaman on kupa verdiği için. Ee, yüz altmış yedi kupaysam bir on puan alırsam yetmiş yedi oluyor herhalde arkadaşlar. Evet, yetmiş yedi oluyor. Ve böyle dört maç yaparsam, birinci olursam dört maçta tek hesaplaşmada bin iki yüz kupa oluruz arkadaşlar. Ama olmak lazım. Önemli olan kazanmak. Gerçi önemli olan kazanmak değil, eğlenmek ama yani bizim kupa kazanmak için önemli olan kazanmak diyorum. Kupayı kazanmak lazım. Öldüm arkadaşlar, bence öldüm, evet ya. Arkadaşlar ben bir taktik buldum. Taktiğim e, eksi bir aldım. Taktiğim şöyle arkadaşlar. E, sizlere göstereyim. Maça gireyim arkadaşlar, sizlere göstereyim. E, çalıların e, arkasında ya da içinde e, saklanacağım arkadaşlar. Hesaplaşmaya gelene kadar bekleyeceğim. Sonra hesaplaşmada ya ikinci olacağız ya da birinci. Bak şimdi bunu öldürmemem gerekiyor ama öldürdüm. Şimdi arkadaşlar taktiğim böyle. Buraya girdim. Bekliyorum. Çok beklersem bekleme uyarısı diyor, ben maçtan atılıyorum. Ve devamlı bekleme uyarısı derse savaştan atılıyorum arkadaşlar. Ve savaş bitene kadar oyuna giremeyeceğim. Bakın arkadaşlar beni göremiyor. Kar var orada. Ama ben çıktığım için beni gördü. Öldüm arkadaşlar. Çok yanlış bir hareket yaptım ya. Yanlışlıkla oradan çıktım. Ama olsun. Saklandık. Şöyle bekleyelim.
İlerleyelim şöyle. Barley var. Barley ölür zaten. Kolay bir savaşçı. Ultimizi yanlışlıkla kullandık. Şuraya bir bakalım, birisi var mı? Yok galiba. Hesaplaşmaya geldik arkadaşlar. Nerede bu savaşçı ya? Penny var orada. Yendim arkadaşlar bence, ya da yenemedim. İkinci olduk, iyi. Artı sekiz aldık. Ve yetmiş altı, bin yüz yetmiş altı kupa olduk. Yanlış söylemişim. bin yüz yetmiş dört. Evet. bin yüz yetmiş dört kupayız arkadaşlar. Kulübüme gelmek isteyenler gelir arkadaşlar. Kendi kulübüm değil de yani ben de e, gördüm Azerbaycan kardeşlerimizin kulübüne geldim. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulüp etiketi şu: iki Y G iki Q U seksen iki Y. Katılım açık arkadaşlar. Gereken kupa iki yüz kupa olması lazım ve iki yüz üstü. Arkadaşlar ya da arkadaşlar bu e, kulüpte bazı kişiler aktif, arada sırada bazı kişiler aktif değil. Bakın kulüpte hiç girmeyenler de var. Bir gün önce var, üç gün önce, bir saat önce var. yedi gün var, sekiz günlük var, beş günlük var. yirmi üç saat var arkadaşlar. yirmi üç saat önce girmeyen girmiş yani. beş saat önce girmiş bu. sekiz saat önce girmiş. Yani arkadaşlar böyle. O yüzden ben bu kulüpten çıkıyorum. Ve diğer videomuzda bir versus bir kulüplerine gireceğiz arkadaşlar. Orada e, versus atacağız arkadaşlar. Diğer videomuzda. Öbür videomuzda arkadaşlar. Diğer videoda atacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, bin yüz yetmiş dört kupayız arkadaşlar. E, maalesef bin iki yüz kupayı yetiştiremedim. Üzülüyorsunuz sizler de. Ama e, diğer videomuzda hem bin iki yüz kupa olacağım ve sizlerle eğleneceğiz arkadaşlar. E, hem bedava elmas kulüplerine gireceğim e, arkadaşlar. E, hem de V S kulüplerine gireceğim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar onu bugün atabilirim. Ee, bugün atabilirim evet arkadaşlar. Bugün de atayım. Bu videodan e, diğer videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videom bedava elmas kulüplerine girdim arkadaşlar, videomuz olacak. Tabi aktif olan kişiler varsa aktif olan kişiler varsa e, onlarla birlikte e, trolleyeceğim arkadaşlar. Elmas istiyorum diyeceğim arkadaşlar. Onlar da Gmail'ini verecekler. Ben de e, yalandan bir tane uyduracağım arkadaşlar. Kod geldi mi deyince o da geldi diyecek ya da gelmedi. Geldiyse rastgele bir tane e, atacağım arkadaşlar ben de ona. Ve banlı hesap ya da kilitli hesap çıkacak arkadaşlar. Bir tane hesap biliyorum arkadaşlar. O kilitli bir hesap. Onu kandıracağım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.